Herkese selamlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte nasıl Windows Search hatasını, yani buradaki arama çubuğuna bir şey yazamamanızı, klavyenizin işlememesini vesaire göstereceğim. Nasıl düzeltebileceğiniz bu hatayı. İlk önce Windows artı R tuşuna basıyoruz. Ondan sonra buradan açıklama kısmında vereceğim adresi yapıştıracaksınız. Sonra tamam basacağız. Ve bu sayede istediğiniz şeyi yazabileceksiniz. Ama her seferinde bunu tekrar tekrar yazmanız gerekir. Yani bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda tekrar bunu yazmanız gerekir. Bunu yapmamak için ne yapacaksınız? Msconfig'e, yani regedit'e bu satırı ekleyeceğiz. Yani o da nasıl olacak? Regedit kayıt defteri düzenleyicisi. Buradan ise yeniden açıklama kısmında yazacağım adresi buraya yazacaksınız ve enterlayacaksınız. Yine karşınıza bu çıkacak. Burada ise şu olmayacak sizde. Bunu şimdi yapacağımız adım budur. Buraya sağ tıklayacağız. Yeni diyeceğiz. Dize değeri diyeceğiz. Sonra buradan istediğiniz dizeyi verebilirsiniz. Mesela yine ctf mon exe yazabilirsiniz. Ben ctf mon yazayım şimdilik. Sonra buraya tıklayacaksınız. Değer verisine yine ilk başta size verdiğim adres olan şunu yazacaksınız. Ve ondan sonra tamama tıkladığınızda burası her bilgisayar açıldığında bu komut girilecek. Bu sayede sizin girmenize gerek kalmayacak ve bu sorun da çözülmüş olacak. Bu sefer arama kısmında klavyenizi kullanabileceksiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım istediğiniz şeyi alabilmişsinizdir bu videodan. Hatanız düzeldiyse ne mutlu bana. Görüşmek üzereyim. Hoşça kalın. Bay bay.